Huzurlarınızda sunucu Naci.
Eller, eller, eller olmadan olmaz.
Ekrem burada.
Güzellikler eller.
Ben kulise gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Kulisten geleceğim.
Sayın misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Birinci yarışmacımızı alıyorum. Ayşe Hanım, kuvvetli alkışlarımızla. Eller, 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 eller. Evet.
Yeter ulan.
Evet, birinci ses, ses, ses.
İkinci yarışmacı. Serkan.
Evet, şimdi ikinci,
Zeynep, Zeynep Hanım. Zeynep.
ikinci yarışmacımızı alıyoruz. Kuvvetli alkışlarımızla Zeynep Hanım. Sahneye, sahneye, sahneye.
Bravo alkış.
Aa.
Üçüncü yarışmacı Nurten. Nurten.
Ve üçüncü yarışmacımız Nurten Hanım. Pise. Eller, eller. Çok güzel, çok güzel.
Alkış.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.